Merhabalar, ben Havva Çelen. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu kanalı oğlumla birlikte sunuyorduk fakat bugün ondan gizli bir çekim yapmak istedim. Çünkü bugünkü e, anlatmak istediğim konu kanser olan anne baba küçük çocuğunu bu sürece nasıl dahil etmelidir? Ondan biraz bahsetmek istiyorum. İki gündür biraz, iki üç gündür biraz halsizdim. Bugün kendime <laughs> geldim, biraz oğlumla oynadık ve bir an önce bu konuyu anlatmak istedim. Ee, bu konuyu şöyle e, aktarayım size. İlk öncelikle ameliyat olmaya karar verdiniz. Ameliyat olacağınızı anladınız. Bunu çocuğumuza nasıl anlatacağız? Hani hastalığımızı öğrendiğimiz süreç içerisinde tamam bir şekilde çaktırmamaya çalışıyoruz çocuğa. Kendi içerimizde yaşıyoruz ama ameliyat sürecinde anne baba gidecek, evde olmayacak. Geldiği zaman da eskisi gibi olmayacak. Bir an koşamayacak, sağlıklı olamayacak. O yüzden e, çocuklarımıza aktarma aşaması çok çok önemli bir konu. Bu konuda ben e, oğlumun kreşindeki psikoloğundan yardım aldım. Oğlumu tanıyan birisinden yardım aldım. Nasıl anlatmam gerektiğini zaten kafamda tasarlıyordum ama e, İrem Hanım, psikolog İrem Hanım'dan yardım alınca onun sayesinde birlikte konuşarak çocuğa nasıl aktarılması gerektiğini biraz daha e, içim rahat ederek anlattım. Ameliyat olma kararımı e, verdikten sonra oğluma dedim ki oğlum e, benim göğsümde küçük bir kitle var. Bu kitleye e, ilaç tedavisi kullanmam fayda etmiyor. O yüzden bu kitlenin e, doktor tarafından orayı küçük bir açılıp ilaç sürülmesi ve oranın iyileştirilmesi gerekiyor. Bunun için hastaneye gideceğim ve hastanede beş gün kalacağım dedim. Ki bu süreci muhakkak doktorunuza danışın kaç gün kalacağınızı ve çocuğa söyleyin. Ben beş gün kalacağım, üç gün kalacağım, sonra geleceğim. Çocuk gittiğiniz zaman ne zaman geleceğinizi bilmezse bir kaygı içerisine girebiliyor. Ameliyat kelimesini direkt ben ameliyat olmaya gideceğim şeklinde anlatmayın lütfen. Dediğim gibi psikologdan yardım aldığımda İrem Hanım da böyle demişti. Direkt ameliyat demeyin. Çünkü ameliyat dediğiniz zaman çocuk ne olduğunu bilmiyor. <laughs> O yüzden kafasında çeşitli senaryolar kurabilir. Size ne yapılacağını bilmesi gerekir dedi. Ama onun diline göre anlatın dedi. Ve biz bu şekilde anlattık oğluma. beş gün sonra geleceğimi söyledik. Ameliyata gittik. beş gün sonra evimize geldik. Ameliyat yaralarım vardı. Bu defa anlatmam gereken eskisi gibi hareketli olamayacağım ya da biraz kendimi sakınmam gerektiğiydi. Ee, oğlumla bu süreci yine anlattım. Oğlum e, bak ilaç dediğim gibi ilacı sürdü doktor ama o ilaç sürdüğü yerde küçük bir yaram var.
Ve bu yarama çarparsak kanayabilir, canım acıyabilir. O yüzden bir süre çok hareketli olamayacağım. Aniden <laughs> üzerime atlama, sakince sarılalım ve bu yaralarım iyileştikten sonra eski halimize dönelim dedim. Oğlum da sağ olsun hani <laughs> ne dediysem yavaş yavaş anlattığım için harfiyen uyguladı ve e, bu süreci geçirmiş olduk. Yaralarım iyileşti. Yaralarım iyileştikten sonra e, sıra geldi P E T çekimine. E, P E T çekimine gittiğimiz zaman da biliyorsunuz ki e, vücudumuzdaki radyasyonun hamile ya da çocuklara zarar verebileceği bir durum. O yüzden P E T çekimine giderken de yine oğluma söyledim. Oğlum bugün ben gideceğim. Bir e, ilaç verecekler ve daha sonra geldiğim zaman bir gün boyunca senin yanına yaklaşamayacağım. Çünkü bana verdikleri ilaç sana da zarar verebilir. Bu şekilde anlattım. Pedimizi çekindik ve geldiğimde bir gün çocuğumun yanına hiç yaklaşamadım. Anneannesi gille yattı. O şekilde yine süreci geçirdik. Ama her zaman süreci söylüyoruz ki çocuk ne olacağını ya da ne yapması gerektiğini biliyor. O zaman e, mesela <laughs> pet çekindim geldim. Oğlum yanıma yaklaşmaması gerektiğini bildiği için gitti oyununu oynadı. Yoksa e, bir sıkıntı olacak. <laughs> Niye yaklaşmayacağım, niye yaklaşmayacağım diye hani kafasında soru işaretleri ve sürekli gelip e, sıkıntı olabilecek. E, üçüncü aşama ise kemoterapi aşaması. <laughs> Bu kemoterapi aşamasında e, tabii ki saçlarımız dökülüyor. Döküleceğini biliyoruz. Ve e, bu aşamayı yine çocuğumuza nasıl anlatmamız gerekiyor? Bu aşamayı şöyle anlatmamız gerekiyor. Öncelikle e, ben öyle yaptım. Yine psikoloğa danıştığımda <laughs> o da zaten benim aklımdan geçen şekilde önerdi, öneride bulundu. Saçınızı yavaş yavaş kademe kademe kısaltın diye. Ki e, ben de öyle yaptım. İlacımı aldım. on beş gün sonra falan yaklaşık yavaş yavaş dökülmeye başlıyor. Ve ben e, dökülmeye başladığında oğlum uzun saçtan sıkıldım artık. Biraz kısaltmak istiyorum. Ne dersin sen? Sence nasıl olur dedim. Olabilir anne dedi. Kendim kestim. Bir kademe kestim. Ondan sonra iki gün falan durdum. Ama sürecimiz çok kısa. Çünkü saçlar çok hızlı dökülüyor. Hani bu kısaltma aşamasını da çok uzun süre üç dört gün beş gündür durduracak gibi bir durum yok maalesef. İkinci aşamada biraz daha kısalttım. Oğlum dedim bundan da sıkıldım, ben başka bir tarz denemek istiyorum. Ondan sonra iki gün durdum, biraz daha kısalttım kısalttım. En son biraz kısa kaldı ve e, dökülecek yani kel kalacaksın. Bu aşamayı da anlatman <laughs> gerekiyor tabii ki. Ondan sonra ben ikinci kemoterapimi aldım. Eve geldim ve oğlum dedim, e, bugün aldığım ilaç bana alerji yaptı galiba.
Saçlarım dökülmeye başlıyor. Saçlarıma alerji yaptı galiba. Saçlarım dökülecek ama bir süre sonra tekrar ilaç tedavim bittiği zaman tekrar çıkacak. Ee, saçlarım acaba kaç günde dökülecek? Keltoş olunca nasıl olacağım falan. Bu aşamayı öyle e, çocuğa anlatmaya çalıştım. Oğlum da merakla bekliyor. Zaten aslında saçlarım dökülmeden peruk almıştım ama peruk e, tabii ki yedi yirmi dört kullanılacak bir durum değil maalesef. Yani tamam, dışarı çıkarken takıyorsunuz ya da evde bazen takıyorsunuz. Ama e, yat kalk her zaman takılacak bir şey değil ve sabah bir kalktığında çocuğun sizi hiç bilmeden kel bir halde görünce dehşete kapılabilir doğal olarak. O yüzden bu süreçte de e, muhakkak yavaş yavaş anlatalım ve anlattıktan sonra süreci yaşayalım. Daha güzel oluyor. Ben e, bu süreçte en çok oğlum için korkuyordum. Acaba beni kel gördüğünde psikolojisi bozulur mu, üzülür mü? Hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı çok şükür. Çünkü aşamaları anlattık, birlikte yaşadık. Ve e, yaşadığımız aşamalarda hatta <laughs> keltoş olmam hoşuna gitti diyebilirim. Geliyor gidiyor kelime yapıyor. Ay keltoşum benim, tatlı keltoşum falan filan. Bazen saçımı takıyorum. Ben özlüyorum. <laughs> Hani oğlumdan ziyade ben özlüyorum saçlarımı. Taktığım zaman anne diyor neden taktın? Keltoş çok tatlısın. Ondan sonra anneciğim diyorum saçlarımı özledim. Sen özlemedin. Yok ben özlemedim diyor. <laughs> O şekilde atlatmış olduk. Ee, sizden de ricam ya da size bir önerim, muhakkak çocuklarınızı bu sürece dahil ederken onun anlayacağı dilden konuşun ve onu dışarıda bırakmayın. Muhakkak süreçleri onu da anlatın ama onun anlayabileceği dilde, korkmayacağı şekilde onu bu sürece dahil edin. Çünkü çocuklar aksi durumda, büyükler bir şeyler yaşıyorlar ama ne olduğu, ne olup bittiğini anlamazsa çok, gerçekten çok korkabilirler. Korkutmayalım çocuklarımızı. Onlar da bilsinler ne olduğunu. Ki tabii bak mesela şu an benim oğlum artık kanser olduğumu ismen biliyor. Önce, önce söylememiştim kanser olduğumu. Yaklaşık altı aydır falan tedavi görüyorum ve on gündür falan kanser <laughs> olduğumu biliyor. Bu kanser e, kelimesini e, ilk oğlum sordu. Anne dedi hani kitle kitle diyoruz da sen ne hastasısın? Hastalığın ne? Anneciğim ben kanserim dedim. Anne kanser olanlar ölmez mi? Hayır oğlum dedim, ölmezler. Yani bak ben ilaç tedavisi görüyorum ve yaşıyorum. Anneannen kanser olmuştu. Anneannen de kanseri atlattı. İlaç tedavisini gördü. Ben de atlatacağım. Sadece süreçte birazcık ilaç alacağım. <laughs> Halsiz kaldığımı biliyorsun zaten. Halsiz kaldığım zamanlarda seninle ilgilenemeyeceğim ama iyi olduğum zamanlar yine seninle ilgileneceğim. Bu süreci böyle atlatacağız. Tedavim bittikten sonra saçlarım tekrar çıkacak. Her şey eski haline dönecek oğlum. Ve çok e, mutlu günlerimiz olacak. Şu anda da çok mutluyuz ama halsizliğim olmayacak dedim.
Sonra kanserin de hani, hani kötü bir şey olmadığını anladı. Direkt ilk başta kanserim deseydim belki ne kanseri, ne kanser nedir? Ben telaşa kapılabilirdi. Ama biz bu süreci yaşadık. Aylardır yaşıyoruz ve annesi sağlıklı e, görünüyor. <laughs> Yani sağlıklı görünmeye çalışıyor en azından. E, halsiz olmadığı zamanlarda onunla çok iyi ilgileniyor. Normal hali gibi diyebiliriz neredeyse. E, o yüzden oğlum bu süreçte her şeyi kademe kademe yaşıyor. Benimle birlikte yaşıyor. Her şeyin ne olduğunu biliyor. Şu an hani tedavim ne aşamada, tedavim uzayabilir mi? Onları bile biliyor. Ama e, alışıyor ve e, mutsuz olmadan, herhangi bir şekilde psikolojisi bozulmadan bu süreci birlikte atlatıyoruz. Umarım izleyen kişilerden de eğer kanser olmuşsa ve çocuğuna nasıl anlatacağını bilmiyorsa ufak da olsa yardımım olur. Ee, ve süreci birlikte yaşarsınız ve birlikte atlatırsınız. Umarım atlatırız ki ben buna inanıyorum. Mutlu olmaya çalışıyorum. Kendimi mutlu etmeye çalışıyorum. Hayata tutunmak için her gün yeni sebepler buluyorum. Siz de yeni sebepler bulun. Mesela şarkı söylüyorum. Daha önce videolarda <laughs> bahsettim. Sesim berbat. Ee, ama şarkı söylemeyi seviyorum. Şimdi <laughs> abonelerim belki de alacaklar ama size de küçük bir şarkı söyleyeceğim. Öyle kapatacağım. Güneş her akşam batıp her gün doğuyorsa, çiçekler solup solup tekrar açıyorsa, en derin yaralar kapanıyorsa, en büyük acılar unutuluyorsa, neden korkulur hayatta söyleyin bana. Elbette bazen çiçek açıp bazen solacağız. Elbette bazen hızla dönüp bazen duracağız. Elbette bugün ağlıyorsak yarın güleceğiz. Elbette kanseri bitirip defedip göndereceğiz. İnşallah. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Yorumlarınız varsa yorumlarınızı bekliyorum. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.